Geç lan şu köşeye. Bir de senin cesedini taşımakla uğraşmayalım.
Hey canına yandığımın dünyası. Bir gün bile tövbeli yaşatmadın bizi. Ulan bir aile kuramadan göçüp gideceğiz şu dünyadan. Bari Duygu unutmasa beni. Eyvallah Vedat. Tam zamanında.
Bu itin senin peşine düştüğünü duydum. Takip edip geldim. Ama her zaman yetişemeyebilirim pilot. Bak görüyorsun, gittiğin yolun sonu uçurum. Bugün düşmesen yarın düşeceksin kardeşim. Gel vazgeç şu gönül işlerinden. Bizim gibi adamlar havasız yaşar. Silahsız yaşayamaz kardeşim.
Allah büyüktür be Vedat. Bugün seni gönderdi. Yarın bir başkasını gönderir. Benim Duygu'yla randevum var. Sonra görüşürüz.
Hayır yani bu adam niye beni istemiyor? Açıkça söyle bana. Niye bu adam bana karşı?
Ya sorun sen değilsin ki.
Ne o zaman? Niye görüşmemize izin vermiyor?
Ya Sinan bak.
Zeynep, Kurt Bey geldi. Oğlum, hadi çabuk git buradan. Hadi.
Ne? Babam mı geldi? Sinan hadi yürü git. Hadi.
Hayır Zeynep, hiçbir yere gitmiyorum. Babanla konuşacağım ben.
Ya delirdin galiba, yürü dedim. Geliyor. Ne yapacağız?
Siz saklanın, ben onu oyalarım. Hadi. Kurt Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Meryem. Zeynep nerede?
Odasında değil mi?
Bilmiyorum. Ben de bunu soruyorum zaten.
En son odasındaydı.
İyi. Ben bir bakayım o zaman. Abilerin gibi dik başlısın Zeynep.
Gittiler galiba. Sinan hadi sen git.
Hayır Zeynep. Babanla konuşacağım ben.
Ya Sinan gitmen gerek diyorum. Yakalanmadan bu konu kapansın.
Artık çok geç.
Ne demek o?
Ben seni seviyorum Zeynep. Ben sana sırılsıklam aşık oldum.
Sinan.
Zeynep!
Yemekleri çok güzel buranın, değil mi baba? Sık sık geliriz artık buraya.
Geliriz tabii. Niye gelmeyelim canım? Pilot Bey size de bravo gerçekten. Hemen de bir iş buldunuz. Hayırlı olsun.
Sağ olun efendim.
İlhancığım bak, olmaz diyordun. İsteyince nasıl oluyormuş görüyor musun?
Göreceğiz bakalım.
Senin ne işin var burada pilot? Biz yanlış mekana mı geldik lan?
Doğru mekan abi. Pilot burada müdür olarak işe başlamış.
Müdür mü? Ne müdürü lan? Ne diyor bu pilot? Sen silahını temizlemeden işbaşı yapmazsın pilot. Neyin müdürü bu?
Doğru söylüyor. Bıraktım ben o işleri. Silaha tövbe ettim.
Bugün silahı bırakan yarın etek giyer oğlum.
Hüdaverdi. Ali'yi gördün mü?
Ben bilgisayara format attırmak için gelmiştim buraya.
Bir de beni seviyor Ezgi. Onun için gidememiş, buraya gelmiş.
Hüdaverdi.
Ha. Neyse. Ben Ali'ye çok önemli bir şey söyleyeceğim. Nerede?
Sevda abla sen Ali hocamdan ne istiyorsun? İnsan sevmediğinin peşinden gitmezmiş. Sevdiğini de terk etmezmiş. Bak Ezgi beni terk etmedi. Hem de peşimden geldi. Galiba senin kafan karışmış.
Tamam. Tamam, ben Ali'yi bulurum.
Hüdaverdi. Beni bir daha birine sevgilim diye tanıtırsan seninle konuşmam. Anladın mı?
Tamam anlaştık. İlişkimizi bir süre gizli yaşayalım.
Ya ne ilişkimiz ya? Hala ilişkim diyor Allah'ım. Ben nereden geldiysem buraya.
Geri gelmek için gidiyor.